Arkadaşlar merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kaydetme ve hesaplama işlemini yapmıştık. Bunları şöyle yapalım. Bu sefer ise veri tabanına kaydettiğimizi arkadaşlar burada listeleyelim. İlk önce bir view oluşturalım. Layout'tan türesin. Bu önemli arkadaşlar. İndeks sayfamız nasıl olacak arkadaşlar? Diğer indeks sayfalarımızla birebir aynı olacak. Mesela hangi indeks sayfamız? Person'la birebir aynı olabilir. Person'ın indeksini alalım. Bunu direkt olduğu gibi kopyalayabiliriz arkadaşlar. Bunda bizde silme işlemi olmayacak ama biz bu kısmı ekleyelim. Komple kopyalıyorum bunu arkadaşlar. Ve answer dışındaki hepsini kapatıyorum. Gerçi answer'ı da yanlışlıkla kapattım. Hemen answer'ı açalım. İndeksine gidiyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bizde silme işlemi olmayacak arkadaşlar. Bunun için model'ı siliyorum. Ve şu kısımdaki script'i siliyorum arkadaşlar. Tamam. Buradaki person olmayacak. Answer olacak. Buraya kişi eklemek demeyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Anket eklemek için tıklayın diyelim. Burası answer create olacak. Buraya da toplam anket sayısı diyelim. Tamam. Bunlar birazdan hata verir arkadaşlar. Hata verince düzeltiriz onu. Çok sıkıntı değil. Buraya ad, soyad, kod. Burası skor olsun. Gerçi kodunun olmasına gerek yok. Kişi kodu olsun mu? Olsun. Skor da olsun. Eklenme tarihi, ekleyen. Tamam. Şey de olsun arkadaşlar. Tamamlanma durumu. Tamam. Hata verdi. Hemen bunlara person name, person code, score kopyaladım arkadaşlar. Is complete dedim. Is complete dedik arkadaşlar. Burası da ne olsun? Detay olsun.
Detay. Bizde silme işlemi olmayacak dedik. Bu şekilde olmuş oldu. Hemen buradaki kodu yazalım. Var model db nokta answer nokta where ve arkadaşlar herkes kendi cevapladığı anketleri görecek. Onu da nasıl anlayacağız? Koddan. En başından beri kod verdik. Kodu da burada onun için kullanacağız. User code eşittir sisteme girdiği kodla to list diyeceğiz. Modeli bu şekilde karşı tarafa göndereceğiz. Peki bu sayfaya nasıl geleceğiz? Hemen tab bar üzerinde bir tane link oluşturalım. Pencil'in hemen yanında ne olsun? Folder olsun bunun. Answer index olsun. Çalıştıralım arkadaşlar. Bir görelim. Süremiz yeterse logout'u da şimdi yaparız arkadaşlar. En son admin işlemleri kalıyor. Admin ise bunları görsün. Onu da session'la yapacağız. Daha kısa sürede bitmesi açısından. Yoksa birçok yolu var arkadaşlar. Cookie ile yapabilirsiniz. Session'la yapabilirsiniz. Form Authentication'la yapabilirsiniz. Yani var da var onun yolu. Giriş yaptık. Burada folder'a tıklayalım. Görüldüğü gibi verilerimiz geldi. Burada kişi ekleyin diyor. Onu hemen düzeltelim hızlı bir şekilde. İndekse geliyorum. Kişi ekleyin değil de anket ekleyin olsun. Siz farklı isimler verebilirsiniz. Evet, anket ekleyin. Ankete tıkladığımız zaman ise veriler geliyor. Burada arkadaşlar benim gelmemem gerekirdi. Çünkü ben sisteme girdiğim için kendimi değerlendirmem pek mantıklı değil. Ama geliyor. Bir bakalım neyden geldiğinden anlayalım. Veri tabanına bakıyorum. Evet, person'a bakalım. Neyden kaynaklı?
Person. Veri tabanında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sanırsam create'e, evet. Buraya da kod demişiz arkadaşlar. Buna da kod demişiz. Bu yanlış oluyor. Şöyle bakalım biz. Buradaki kod arkadaşlar. Bir de buradaki kod, yani sisteme giriş yapan kişinin kodu isim olarak aynı oldukları için bir hata çıkıyor. Bunun çözümü ise arkadaşlar bunlardan birisini değiştirmek. Hızlı bir şekilde bunu user code yapalım. Nerede çıkarsa bu arkadaşlar onu düzeltmemiz lazım. Öyle bir mantık hatası yapmışız maalesef. Hızlı bir şekilde düzenleyelim. Person eklerken, düzenlerken vesaire kullanmıyoruz. Name surname var. Soru eklerken de kullanmıyoruz. Sadece cevaplandırırken kullanıyoruz sanırım. Buraya user code dememiz yeterli. Buna da kod değil arkadaşlar. User code diyeceğiz. Bakalım burada var mı? Evet. Buna da user code diyelim. En mantıklısı user code demekmiş. Gözümden kaçtı o. Buraya da user code diyorum. Sadece answer'ın içinde varmış arkadaşlar. Answer controller'ın içinde varmış. Onu da düzenledikten sonra hızlı bir şekilde çalıştıralım. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra bizi buraya atıyor. Bunu hızlı bir şekilde geçelim. Create sayfasına bakıyoruz. Evet, sadece bir kişi geldi. İstediğim şey de buydu. Şuraya geldiğimiz zaman arkadaşlar tamamlanma durumu İngilizce false yazıyor. Bunu resim de ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım. Şuraya arkadaşlar if item nokta is complete true ise şey diyebilirsiniz arkadaşlar, yazıyla ya da işte bizim constant'ı kullanabilirsiniz. At survey system nokta constant nokta answer type nokta yes diyebilirsiniz.
Else zaten bunun tersini yazmamız gerekecek. O da no. Yenileyelim arkadaşlar. Evet. Tamamlanma durumu hayır vesaire. Bunun detay kısmını yapmamız lazım arkadaşlar. Ve logout yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde logout yapabiliriz aslında. Login'e gelelim. Projeyi durduruyorum. Hemen hızlı bir şekilde public action result logout return redirect to action diyelim. Buraya login yazıyoruz. Buraya sign in yazıyoruz arkadaşlar. Buraya session nokta abandon yazıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Session'ı siliyoruz arkadaşlar. Tab bar'a gelelim. Tab bar'da buraya da login logout yazalım. Ve bu şekilde düzgün ve daha sağlıklı çalışacaktır arkadaşlar. Projeyi giriş yaptık. Devam diyorum. Tıklıyorum. Logout'a geldik. Bu şekilde bu kısımda tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.